Selamlar e, arkadaşlar. Bugün oğluma yeni bir monitör aldık. E, Excalibur Full H D I P S panel yirmi üç nokta sekiz inç iki yüz hertz bir M S I P S panel H D R on destekli Full H D e, bir monitör, Excalibur marka. E, bugün onun kutusunu birazdan açacağız. E, ondan sonra takalım, bağlayalım ve e, farklarını. Bir önceki monitörümüz neydi? E, Samsung'un Curved yüz kırk dört hertz dört M S ya da sekiz M S hatırlamıyorum. Onu bayram harçlıklarını, onu da ben onu, onu almıştım. Bir sene kadar kullandı, sattı. Bayram harçlıklarını ekledi ve bunu aldı. Bakalım arasındaki ikisinin farkını onu da e, ondan dinleyerek değerlendirelim. Böyle bir monitör aldık. Özellikleri bu, şimdilik bu kadar. Evet, monitörümüz açıyoruz bakalım kutusundan şu anda. Şöyle. Yet, getir kendini. Heh. Çek bakalım. Çek yavaşça.
Güzel korumalı bir köpükte.
Kutulaması gayet iyi. Ama biz bunu herhalde baş aşağıya çıkardık şu anda. Mı arasında.
Hayır, arasında. Tam korumalı bir şekilde gelmiş.
Arkadaşlar kutulaması çok güzel.
Şöyle bir, bir belge geliyor. İçinde montaj vidaları geliyor. Ve bir bilgilendirme formu burada.
Bu kitapçığı.
Burada yanında bir H D M I kablosu veriliyor. Eğer ki iki nokta sıfır verildiyse tam performansını alabiliriz.
Değil mi? Bu H D M I iki sıfır daha iyi bir görüntü almak için ekran kartını da bunu destekleyecek tabi.
Evet, H D M I. Evet. Burada bir güç adaptörü geliyor.
Şu adaptörü. Şöyle ayağı var, standı.
Evet. Bunun ne parçası olduğunu bilmiyorum. Birazdan açınca fark edeceğiz.
Kutudan her cihazda çıkan garip adaptörler. Muhtemelen ayağın vidalarını kapatan şey olabilir.
Bu büyük ihtimalle monitörü şununla ikisini birleştireceğiz. Monitör de buraya gelecek.
Tamam. Birazdan ona bakarız. Kutulamasını beğendim. Casper Excalibur.
İlk defa I P S panel monitörümüz olacak herhalde Yusuf, doğru mu?
Evet.
Bakalım bunu testi.
Bir önceki monitörümüz V A panel.
Bugüne kadar bugüne kadar panellerin hepsi V A paneldi. Ee, genelde zaten televizyonlar ve monitörlerin hepsi öyle. Bakalım bir fark e, yaşayacak mı, ne kadar yaşayacak aradaki şeyi göreceğiz. Biz şimdi şöyle bir şunu açalım. Monitörü çıkardık poşetinden arkadaşlar. Şöyle görünüyor, çok düz. Şu üzerine çok güzel parlamayı engelleyen sanki böyle filmsi bir doku var. Ee, bizim televizyonlarda, içerideki Samsung televizyonda da böyle bir şey var, kaplama var. Çok ince arkadaşlar bu arada. O çok hoşumuza gitti. Bir o kadar da korunması gerekiyor. Yani kenardan inceliğini anlamanız için şöyle hani yarım santim, yarım santim diyebilirim. Arkası şu şekilde. Girişlerinde neler var Yusuf?
Yani girişlerinde bir tane DisplayPort, bir tane H D M I, bir de gönderdiği, gönderdikleri güç adaptöründen bağlayacağımız bir güç girişi var. Bunu prize takacak, takacağız. Oradan uzatacağız ve monitöre takacağız.
Tamam.
Bunun arkasında dört tane delik var. Büyük ihtimal bu şey için, e, duvara monte edecekler için.
Evet.
Burayı da kapatmaları için de büyük ihtimal o küçük parça, işte buradaki parça gönderilmiş.
Hmm, doğrudur.
Biz bunu öyle şey, o şekilde yapmayacağız.
Biz ayak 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 üstünde kullanacağız. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Biz şimdi şimdi ayağını bir kuruluma geçelim bakalım ayak üstüne. Evet arkadaşlar, biz bunu ayağa kaldırdık. Şimdi bununla ilgili <clears throat> şu iki, iki parçayı şöyle söyleyelim.
İlk olarak
Şu parça zaten ona hemen gözüküyor. İki demir parça orada giriş. Şu alt kısmından tek bir kalın vida ile vidalıyorsunuz. Orası çok basit. Şu kısmı Yusuf bir saniye. Şuraya yanaşayım. Biraz da döndüreyim şöyle kamerayı. Şurada gördüğünüz açıklığa dört tane vida ile içeriği vidalıyorsunuz. Yalnız şuralardan görülebiliyor mu? Tam böyle monitörün iç kısmına, elektronik kısmına boşluklar ulaşıyor. Şuraya da parmak gördüğünüz gibi bir parmak zor giriyor. Yani içine vidalarken vidayı koyamazsanız e, içine kaçırabilirsiniz ve güzel bir şıngırtı sahibi olursunuz. Hani vidayı tabii, evet başka bir vida uydurursunuz. Ama onun içinde o vida devamlı kalır. Böyle bir sıkıntı var. Bunun için şöyle Temu'dan aldığım bir mıknatıslı e, bir tornavida kullanırsanız büyük rahatlık olur. Biz içine düşürdüğümüz vidayı bununla aldık. Bilginiz olsun. Şimdi biz bunun kurulumunu tamamladık. Monitörü bağlayalım. Nasıl farklar olduğunu paylaşalım. Ve içinden o çıkan küçük aparat bu arkadaki içine toz almaması için de o kısmı kapatıyor. Orayı böyle şimdi kapatacağız.
Arkadaşlar içinden çıkan parçayı da kapattığınızda arkada böyle tertemiz bir görüntü elde ediyorsunuz. Ve monitörümüzü bağladık arkadaşlar. Ee, gerçekten bir fark hissettiriyor mu? Kesinlikle hissettiriyor. iki yüz hertz'i gördük. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi kendi ayarlarını yapıyor Yusuf, bakalım. Ee, bir de oyunda ne hissettiğini. Ama canlılık, hani aradaki monitörün, yani sattığımız Samsung'la arasındaki fark, e, hissettirdi. Yani onu söyleyebilirim. Bu arada ölü piksel testi yaptı kendini, gördünüz, sonunu yakaladık gerçi de. E, ışık sızması, ölü piksel hiçbir şey yok. Kenarlardan falan. E, şu anda H D R onu da açtık. H D R teknolojisini ve hemen fark etti. Arka tarafında giriş tuşları var. O ayarlarla bu ayarları değiştirebiliyorsunuz. Ee, bir joystick olmasını tercih ederdik. Daha kullanışlı olurdu belki ama bu da kötü değil. Şöyle ayarlardan sonra tekrar o ekranı bir açar mısın Yusuf? A M D ekranı. Biraz kendini geri çek. Şöyle yakınlaş-, yakınlaşabileyim. Şöyle. Ya gerçekten siyahlar böyle yok gibi. Yani kameradan ne kadar yansıyor. Ben görüntü kalite farkını, e, çok bariz hissettim. I P S paneli, H D R on çok değiştiriyor. O ayarlardan mutlaka açın. E, yani görüntü çok canlı. Biz aradaki farkı hak ettiğini düşünüyoruz. Evet, oyunu açtık arkadaşlar. Gerçekten çok canlı, aşırı canlı.
Çok yüksek kalitede hepsi. Birazdan zaten, e, oyuna girince göstereceğim.
Şöyle monitör iki yüz hertz'i gördünüz.
Evet, iki yüz hertz gösteriyor. Ayarlarımız bu şekilde.
Tabii ekran kartınızın ve bilgisayarınızın işlemcisinde bunu destekliyor olması gerekiyor RAM'in komple.
Ekran kartının
Sadece ekran bunun şeyi değil ama şöyle gerçekten
biraz, birazdan zaten oyuna girince çok net belli oluyor ekranın.
monitör hakkını veriyor, işini yapıyor. Günün sonunda hiç düşünmeden tavsiye edebiliriz gibi geliyor. Yusuf, senin izlenimlerin nasıl Samsung'a göre?
Yani, yani Samsung'a göre
Ba- bayram harçlıklarını yakmayı <laughs> tercih şey diyor oldu diyorsun değil mi ya? Yani hakkını verdi.
yani evet. Evet, yani yüz kırk dört hertz'den iki yüz hertz'e geçişinin farkı var. Bir-, Benim bir önceki monitör sekiz bit bir renk değerine sahipti. Bu on bit bir renk değerine sahip. Yani daha fazla renk çeşidi, daha canlı görseller.
Daha detaylı renkler gösteriyor.
Evet.
Her şey bir detaylı oluyor. Yani aniden gelen ışık patlamaları bile, ilk başta gelen G T A beşteki mesela polislerin geldiği o sinyaller, şeyler. Ee, onlar bile şey daha canlı, böyle daha hoş bir görseller oluyor. Yani siyah olduğu zaman ekranda harbiden o bir siyah, yani çok güzel bir siyah tonda oluyor.
Ya ben şu anda çok güzel bir çok güzel bir ekran görüyorum.
Oyuna girince göstereceğiz zaten.
Çok canlı renkler görüyorum. Yani sen bunu zaten bu bilgisayarda tabii daha çok sen oturuyorsun. Ee, dolayısıyla senin yorumların daha önemli.
Kerem gelince çok şaşıracak bak cidden.
Evet, şu anda Yusuf ilk izlenimlerini söylüyor. Gerçekten
Gerçekten şu beyazın kalitesi bile ya bayağı parıldıyor resmen böyle.
ya yerlerde yerler epoksisi gözüküyor. Sanki gerçek bir showroom'da yürüyormuş gibi. Yani kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama yani oğlum bu ne, Pakistan arabası gibi boyamışsınız bunu.
<laughs>
<laughs> Ama çok güzel gözüküyor ya.
Yani harbiden.
Hani fark var arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ee, çok güzel bir ürün. Almak isteyen arkadaşlar alabilir.